Olmaz küçük hanım, laf anlamaz mısın sen? Kenan Bey şehre gitti. O yokken kimseyi alamam köşke!
Gitsin canım, ne yapalım yani, girer beklerim ben de. Şuna bak!
Allah Allah, olmaz dedik! Şimdi gidin, sonra tekrar gelirsiniz!
Kiminle konuştuğunu biliyor musun sen?
Hayır küçük hanım, söyleyeyim de öğreneyim bari!
O halde öğren! Kenan Bey'in kızıyım, anladın mı şimdi? Hadi bana yol göster, hadi çabuk!
Ay Kenan Bey'in kızı mı?
Ne zannettin ya?
Aa, buyurun! Aa, buyurun efendim, buyurun! Buyurun, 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 buyurun!
Peder Bey dönünce kızının beklediğini söyle lütfen.
Söylerim, tabii söylerim. Siz şöyle oturuverin. Aa, aa geldi galiba.
Salih Efendi, gel şu paketleri Leyla'nın odasına çıkar. Geç yavrum. Ne o, telaşlısın, bir şey mi var?
Bir tane daha geldi, sizi bekliyor.
Kim?
Kızınız.
Ne?
Ben müsaadenizle yukarı çıkıyorum.
Peki yavrum. Nerede? Nerede?
Salonda.
Nasıl bir kız?
Müthiş, valizi kafamda parçalıyordu.
Valizi de mi var?
Var ya, gelin de görün.
Allah Allah!
İşte orada.
Sen kütüphaneye git, beni orada bekle.
Ah babacığım benim!
Durun biraz küçük hanım, sakin olun.
Fakat babacığım!
Dur yavrum, evvela biraz kendinden, daha doğrusu annenden bahset.
Annemin adı Cavidan, kendisi kumraldır. Sizden o kadar çok bahsetti ki, sizi görür görmez tanıdım. Siz dünyanın en yakışıklı, en cömert, en iyi kalpli insanısınız.
Dur yavrum, dur bir dakika. Galiba anneni hatırladım. Hiçbir şeyden korkmayan cüretkar bir kadındı. Sen de ona çekmişsin.
Evet babacığım.
Dur kızım dur. Senin doğum tarihin nedir bakayım?
Ee, bin dokuz yüz kırk.
Hmm, bin dokuz yüz kırk. Peki anneni hangi tarihte tanımışım yavrum?
Aynı yılın yirmi Nisan'ında babacığım, dostluğunuz tam beş ay sürmüş, on yedi Eylül bin dokuz yüz kırkta sona ermiş. Annem sizin çok vefalı bir erkek olduğunuzu söyler dururdu zaten. Size Koko dermiş.
Evet, evet ama sizin benim kızım olduğunuzu ispat etmeniz lazım.
Aa, işte ispatı.
Ha? Yüzükte mi var? Sen beni bekle biraz burada.
Salih!
Efendim.
Çıkar fiş kutusunu.
Hazır efendim.
C harfini bul, Cavidan ara. Tarihler yirmi Nisan on yedi Eylül sene bin dokuz yüz kırk. Hadi durma, çabuk ara.
Hmm. Hmm.
Hadi çabuk çabuk!
Cevriye, Cevahir, Cahide, Candan, Cemile, Cazibe, Ceyda, Celile, Calibe, Cevher, Canan, buldum, Cavidan.
Salih efendi gözünü seveyim, biraz daha çabuk ol. Fiş ne diyor?
Cavidan, şahane bir kumral, köşke ve kısa seyahatlere davet.
Geç işin hikaye taraflarını Salih, tarihlere bak, tarihlere.
Hikaye yirmi Nisan'da başlamış, on yedi Eylül'de sona ermiş.
Yıl?
Yıl bin dokuz yüz kırk.
Tamam, tarihleri günü gününe tutuyor, parmağında yüzüğü de var.
Tamam.
Salih, şimdi gelen kız var ya, o benim kızım.
Hı. Allah bağışlasın.
Darısı dostlar başına.
Amin efendim. Aman, aman da çatı pıtı popuşum benim.
Evet yavrum, hepsi tamam, inandım. Sen benim kızımsın. Ee, ne bekliyorsun? Kucaklasana babanı.
Babacığım.
Adın ne senin bakayım?
Ayfer.
Ayfer, benim küçük Ayfer'im. Anneni hatırlatacak en ufak bir benzerliğin yok ama... bazı hallerinde benzemiyor değil. Ayfer benim küçük kızım.
Ee, Kenan Bey evde mi?
Evet.
Lütfen haber verin kendisine, ben kızıyım.
Kızım mı?
Evet, evet.
Siz şurada bekleyin. Ben kendisine haber vereyim.
Lütfen.
Allah Allah! <laughs> Beyefendiciğim, bir dakika.
Ne var Salih, ne oldu?
Beyefendi, sizi tebrik ederim.
Niye?
Bir kızınız daha oldu.
Aa, teşekkür ederim Salih.
Şaşmadınız mı bu işe?
Artık hiçbir şeye şaşmayacağım. Bu gelen de genç bir kız değil mi?
Evet.
Elinde valizi de var mı?
Evet, var.
Nerede?
Holde.
Gelsin buraya. Hı?
Oo.
Ee, söyle bakalım, senin başka kardeşin var mı?
Şey, hayır. Annemin tek kızıyım.
Yanılıyorsun kızım, senin başka kardeşlerin de var.
Buyurun efendim, buyurun. İşte babanız. Allah'ım sen yarabbim sen.
Hoş geldin kızım. İsmin nedir senin?
Serpil.
Bir yüzüğün de var tabii.
Aa, tabii tabii işte.
Tamam yavrum, tamam. Ee, hadi bakalım kucakla babanı.
Peki babacığım.
Hmm. Gel seni kız kardeşinle tanıştırayım.
Ha? Kız kardeşim mi?
Evet, evet.
Ayfer, bak kız kardeşin Serpil. Serpil, bu kız kardeşin Ayfer. Ee, ne duruyorsunuz öyle, sarılsanıza, öpüşsenize. Yo yo, böyle soğuk kucaklaşma olmaz canım, siz kardeşsiniz, daha candan, daha candan sarılın.
Ah kardeşim!
Ah şöyle, aferin, aferin. Ya, kardeşler birbirlerini sevmeli. <laughs> Gel Leyla, seni kardeşlerinle tanıştırayım. Benim iki kızım daha varmış da haberim yokmuş.
Sahi mi?
Tabii ya, bak parmaklarında yüzükleri bile var. Hayat sürprizlerle doludur. Hoş geldin de kardeşlerin, hadi.
Hoş geldiniz.
Ne mutlu bana, birbirinden güzel üç cici kızım oluverdi birden, ha?
Yemek hazır, buyurun efendim.
Hadi sofraya bakalım kızlarım. Hı?
Oho!
Hmm, bu ne saadet! Üç kızım var, üçü de birbirinden sevimli.
Öyle acıkmışım ki, halbuki sabahleyin sıkı bir kahvaltı etmiştim.
Çoktandır böyle güzel yemek yememiştim.
Beyefendi, müjde!
Gene mi? Valizi de var mı?
Evet, var.
O halde yüzüğü de vardır. Mercan, masaya bir servis daha koy.
Bir değil, iki servis getirmesi lazım beyefendi. Gelenler iki kız kardeş. Ha.
Ha? İki kardeş mi? İşte bu güzel. Desene gittikçe kalabalıklaşıyoruz.
Buyurun, buyurun beyefendiciğim, buyurun.
Günaydın babacığım.
Babacığım.
Günaydın yavrularım. Geçin oturun şöyle, herhalde acıkmışsınızdır.
Oho!
Bakın bunlar da öteki kardeşleriniz. Peki nasıl oldu da siz böyle beraber geldiniz?
Biz, biz ikiz kardeşleriz babacığım.
Aa, demek ikizsiniz. Bak bunu hiç aklıma getirmemiştim. Sizde de yüzük vardır herhalde.
Var ya, işte, bakın.
Demek annenizde iki yüzük varmış. Öyleyse ben onun ikiz doğuracağını evvelden tahmin etmişim.
Nerede? Nerede babamız? Nerede?
Buyurun, buyurun, buyurun.
Ha, nerede? Ne? Aa!
Babamız be!
Allah! Bir tanecik Kiki Bey babacığımız bizim.
Babacığım, Kiki babacığım öyle.
Ee, ee, çeki bakalım şöyle. Yıllardır Kiki babacığımın boynuna sarılacağım şu mesut anı bekliyordum. Ah benim bir tanecik Kiki babacığım.
Hmm. Durun, durun çocuklar, şöyle bir nefes alayım hele.
Nasıl dururum babacığım? Ben bu mesut dakikayı kaç yıl bekledim?
Ya ben?
Bu günleri iple çektim, vallahi iple çektim.
Siz de ikiz misiniz?
Hayır, biz yolda tanıştık. Yüzüklerimiz sayesinde.
Sayesinde.
Ah babacığım, tıpkı annemin anlattığı gibisin, görür görmez tanıdım.
Ne baba be!
Annem Feride Hanım'la bin dokuz yüz otuz yedi yılında tanıştınız.
Ne?
Mayıs yirmi üç, çarşamba günü he? Çarşamba günü ya. Benim doğum tarihim Şubat'ın yirmisi. Bakmayın soğuk mevsimde doğmuşum ama çok sıcakkanlıyımdır. Bana çabucak ısınacaksınız babacığım benim.
Fakat...
Benim annem Melih Hanım'la da bin dokuz yüz elli ikide Nisan ayının onuncu günü tanışmışsınız. Doğum tarihim Ocak yirmi dört. Canım babacığım benim, tarihler tas tamam doğru, hesap edin göreceksiniz.
Bunlara ne lüzum var yavrularım? Benzerliklerimiz bu gerçeği ortaya koymuyor mu?
Ama bilmem fark ettiniz mi, ben size daha çok benziyorum babacığım.
Asıl ben benziyorum değil mi babacığım ha?
Sen mi?
İkiniz de benziyorsunuz. Bırakın münakaşayı, yoldan geldiniz, karnınız acıkmıştır. Evvela şöyle oturun. Bu küçük hanımlar da sizin kardeşleriniz, hadi geçin.
Canım kardeşlerim.
Mercan, iki servis daha.
Ee, su nasıl arkadaşım?
Ah, enfes, harikulade Serpil'ciğim.
Değil mi?
Biraz güneşlenip hava alayım, ben de gelirim.
Bu mayoyla mı? Sen havasızlıktan ölmediğine şükret.
Ne yapalım ay iki gözüm, tiyatronun gardırobunda ancak bunları bulabildim.
Leyla niye yanımıza gelmiyor?
Odasında kitap okuyor.
Yoksa dargın mı bize?
Ah, neden dargın olsun?
Öyle ya.
Kenan Bey hayatından memnun.
Siz ne isterseniz deyin. Kenan Bey bu işi yutmadı. Bizimle alay ediyor.
Hmm. Madem ikiziz diyecektiniz, iki yüzük göstermeye ne lüzum vardı?
Ah.
Ha.
İkizlerin iki annesi olmaz ki.
Olmaz ki, olmaz ki.
Ah. Hadi biz bir halt ettik ya siz koca kazıklar, niye ikiniz beraber geldiniz?
Canım açlıktan böyle şeyleri düşünecek hal mi kaldı bizde?
Ha, yeni hizmetçi sen misin? İçeri gir, Salih Efendi'yi bul, sana gereken talimatı versin.
Ben hizmetçi değilim.
Hı?
Dansözüm. Kenan Bey'i arıyorum. Kenan Kocamaz Bey'i.
Yok canım, sahi mi? Senin de yüzüğün var mı?
Var tabii. Babama göstermek için takmıştım, bakın.
Allah Allah, Kenan Bey'in bir Arap kadını ile de münasebeti mi varmış? Yok canım, olacak şey değil bu.
Aa, bu işi başaramayacağım içime doğmuştu sanki.
Dur canım, hemen ağlama. Ben Kenan Bey'i tanırım, iyi adamdır. Zaten beş kızı var, sen de altıncısı olursun, olur biter.
Evet ama onlar beyaz. Ben?
Sen güneşten yanmış gibi şipşirin bir kızsın. Hem söz aramızda Kenan Bey anneni mutlaka tanımıştır.
Ah, öyleyse bu iş oldu demek.
Elbette. Artık bundan sonra bana baba diyebilirsin. Çünkü Kenan Kocamaz benim.
Siz mi?
Aha.
Eyvah! Tahiye faka bastı. Tahiye hapı yuttu.
Hemen ağlama öyle çikolata kızım. Merak etme, sen de burada kalacaksın. Hadi ağlama artık. Gül. Ha? Ah şöyle. Gel bakalım kartopum, seni öbür kardeşlerinin yanına götüreyim.
Burada.